Bu ne lan? Güneş gidiyor sararıyor. Güneş gidiyor mavileşiyor.
Aynen.
Sen ne
Sen yirmiden kadar bunu
Evet, senin ne ya?
Ne bileyim yazmışlar oğlum telefonu.
Gözüm mikrofonu uzatacak mısın? Abla yumurtaya gelme.
Başka gelecek var mı?
Daha çok gelen olur bugün hacı.
Her şeyden önce şunu söylemek isterim. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Cumhuriyet Meclisi'nde, bu Gazi Meclis'te görev alma şansını elde ettim. Bu büyük bir mutluluk benim için, büyük bir onur. Önümüzdeki süreçte artık seçim şartlarını, seçim satım halini geride bıraktık. Türkiye'nin önemli sorunları var. Ülkemizin, insanlarımızın ve devletimizin uluslararası alandaki sorunlarına çözüm bulmak için Demokratik Sol Parti'nin E, politikaları, programı çerçevesinde e, halkımız için ve ülkemiz için e, burada gece gündüz çalışacağız. Sizlerle birlikte inşallah e, insanlarımıza hizmet edeceğiz. Hepimiz için hayırlı olsun, milletimize hayırlı olsun diyorum.
Ee, dünkü seçim sonuçlarında Cumhurbaşkanı Erdoğan yeniden seçildi. Bununla ilgili düşüncelerinizi alalım.
Şimdi beklenen bir sonuçtu. Çünkü e, siyaset esasen ekonomi politikaların tartışılarak yürütülmesi gereken bir e, zemini e, ararken maalesef bu seçim döneminde küresel emperyalizmin ülkemiz üzerinde e, planladığı hadiselerin e, bir uygulama alanı haline getirildi. E, bu tartışılır oldu. Tabii Türk milleti e, on bin yıllık geçmişi olan kadim bir millet bu topraklar üzerinde e, ülkesinin e, vatanıyla, milletiyle bölünmez bütünlüğü konusunda hassasiyetini bir kere daha gösterdi. Bu ülkenin terör örgütlerine teslim edilemeyeceğini, uluslararası küresel sistemin e, mandası haline gelemeyeceğini bu seçimde de göstermiş oldu. E, bence Türk milletinin iradesi sandığa yansıdı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.